Bu konu içimizde hiçbirimizin, Türkiye'de kalbi, vicdanı olan hiçbirimizin tek kelimeyle bile hakkında bir şey söylemeden yapamayacağı bir konudur. Bu konuyu bir memleket meselesi olarak görüyorum. Hepimizin meselesi, bütün milletvekillerinin meselesi, bütün bakanların meselesi. Evet, öncelikli olarak başka baka, Aile Bakanlığımız olmak üzere, Adalet Bakanlığımız olmak üzere onların meselesi olmakla beraber bütün milletvekillerimizin, bütün bakanlarımızın Türkiye'de birincil meselelerinden bir tanesi. Ben kendi grubum adıma söyleyeceğim şey, daha evvel yaptığımız gibi biz Türkiye'nin önemsediği bütün davaları özellikle kadın milletvekilleri olarak yakından takip ediyoruz. Bu konuda da böyle olacak. Biz bütün milletvekilleri olarak bu davaları yakından takip edeceğiz. Savcının iddianamesini, Adalet Bakanlığı'nı, Aile Bakanlığı'nın ne yaptığını yakından takip edeceğiz. Bu konu asla ve kat'a yumuşatılamaz. Asla ve kat'a bu konuya dair herhangi yumuşatıcı bir ifade kullanılamaz. En ağır şekilde annenin, babanın, evlendirildiği kişinin ve hatta bence yargı makamı çok daha özel bir karar vererek eminim yakın aile çevresinde bu konuyu bilen insanların hepsinin ifadeye çağrılarak neden böyle bir şeye müsamaha gösterdiklerini, hukukun çerçevesinin Türkiye'de örnek bir karar teşkil edecek şekilde zorlanarak aile çevresi de dahil olmak üzere yakınları, bu konuyu bilen her kim varsa onlara da ulaşacak şekilde bu dava sürecinin yakından takip edilmesi gerekiyor. Bu konu karşısında Sayın Sözcümüzün, Sayın Ömer Çelik'in dün yaptığı açıklama çok önemli. Aile Bakanımız zaten bakanlık olarak davaya müdahil olduklarını açıkladılar. Bu uzun soluklu meseleyi takip edeceğiz. Burada elbette ki kürsüye gelen milletvekili arkadaşlarımız bu konuya dair fikirlerini de beyan edeceklerdir. Ama bu sadece fikir beyan edilecek, sadece ne kadar üzüldüğümüzü söyleyeceğimiz bir konu değil, uzun vadeli takip etmemiz gereken hem dava süreci hem de neden böyle bir şey olmuş, hangi ortam, hangi şartlar bunların oluşmasına sebebiyet vermiş, bu konuya dair hepsini yapalım. Gerekirse bu konuyla alakalı hep birlikte bir araştırma komisyonu kuralım. Çocukların istismarıyla alakalı Türkiye Büyük Millet Meclisi daha geniş anlamda hangi sorumlulukları alabilir, nerede nasıl boşluklar var, buna dair hepsini hep beraber değerlendirelim.